Teknolojinin ilerlemesiyle meydana gelen makinalaşma özellikle gümüş üretiminde de el işçiliğinin tahtını sallandırmış durumda. Full otomatik makinalarla üretilen yüzüklerde aşırı belirgin detaylar ortaya çıkmaktadır. Şimdi arkadaşımdan aldığım şu yüzükten de görüyorsunuz. Aşırı bir detay var. Şimdi genelde gümüşte oksitlenme pek istenmez ama gümüş yüzüklerde bu aşırı detayın olması, bu detayların belirgin olması için renk farklılığı gerekiyor. Ön plana çıkaracağımız kısımların beyaz, alt kısımların siyah olması yüzüğümüzün ayrıntılarının net görünmesine sebep olacaktır. O yüzden de yüzüklerde oksitleme işlemi yapılmaktadır. Oksitleme işlemi satın alacağımız oksit sıvısıyla sürmek şartıyla veya haşlanmış yumurtaya karartacağımız bölgeyi sokarak da oksitlenmesine sebep oluruz. Bunda etken madde kükürt. Kükürt, gümüşün kararmasının sebeplerinden biridir. Şimdi yalnız bu iki yöntemde de ayrıntılarla beraber şu çıkıntının içindeki iç kısımlar da oksitlendiği için yüzüğümüzün detayları net olarak belli olmayacaktır. Şimdi öncelikle bu yüzüğün beyazlamasının sebebine gelelim. Ter de gümüşün oksitlenmesine sebep oluyor ama yazın parmağımızda olan yüzük terlememize rağmen elimizin sürekli hareket etmesinden dolayı burada bir parlama meydana gelmesine sebep oluyor. Peki biz şimdi ne yapacağız? Öncelikle bizim ihtiyacımız olan şey ıslak mendil. Islak mendille yüzüğümüzü sileceğiz. Sildikten sonra alacağımız ojenin sahibine iyi davranacağız ve siyah oje.
Ojemizi açıp temizlediğimiz yüzeye sürdükten sonra ıslak mendille tekrar siliyoruz. Gördüğünüz gibi daha belirgin oldu detaylar. Biz biraz daha ojeyi sürerek, biraz daha bekleyerek de kararmanın daha belirgin olmasını da sağlayabiliriz. Biz bunu para verip oksitlesek de, yani satın alarak, oksit sıvısı satın alarak yapsak da, oje sürerek yapsak da, bu bizim zaman geçtikçe parmağımızın sürtmesi sonucu parlayacaktır. Bakın, bu kararttığımız bölge, bu işlem yapmadığımız bölge. Aradaki farkı görüyorsunuz. Yüzüğün detayları daha belirgin hale geldi. Tabi kaliteli oje kaliteli bir renk demek. Biraz bekliyorum. Bunu biraz daha bekleyelim bakalım. Gördüğünüz gibi gayet şık bir şekilde detaylar ortaya çıktı. Şimdi elimde bir yüzük daha var kenarda. Bunun normalde izleri belli. Şimdi oje uygulamasını buraya yapacağım ve temizleyeceğim.
Sonuca beraber bir bakalım. Önce siliyorum. Şöyle ıslaklık varsa onu da alayım dedim. Söylediğim gibi biz sıvıyla da bunu yapsak, bir kükürte bandırıp da yapsak, elimiz değdiği sürece ne yapacaktır? Gene parlayacaktır. Bakın şimdi şu çizgilere bir bakın. Bir de bu tarafa bir bakın. Gördüğünüz gibi detaylar daha belirgin oldu. Yani birkaç dakikalık bir işimizi aldı. Ne yapabiliriz? Parladı. Bir akşam oje kime aitse isteriz, rica ederiz. Oje ile yüzüğümüzü boyadıktan sonra kullanırız. Ojelerle araç boyalarının rutuşunu da yaptıklarını buradan size söyleyeyim. Satmadan önce derin çizikler falan varsa tam göze batmasın diye oje ile rutuş yapıyorlar. Sonra siliyorum. Bakın deminki parlaklığından eser yok. Gayet detaylar belirgin bir şekilde ortaya çıktı. Beğenilerinizi ve abone olmanızı bekliyorum. Teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.